Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu hesabımda 9 karakterim var. Yani bir de arkadaşlar benim şöyle bir PowerPoint hesabı bu arkadaşlar. Baylon da benim hesabım. Elite Search de benim hesabım. Buğra arkadaşımın hesabı. O hesapta Emirhan'la ben oynuyoruz. Emirhan benim arkadaşım. Buğra da benim arkadaşım. Şimdi Baylon'da oynamayacağım. Şaka şaka. Tabii ki de Baylon'da oynayacağım. Baylon'a giriyorum. Tarih düşmanı tara. Retro ne? Bir saniye. Şöyle al. Arkadaşlar yorumlara sizde hangi kostümler var, hangi karakterler var, onları yazmayı unutmayın. Bir saniye. Tamam arkadaşlar, hemen buradan görevleri alıyorum. Görevlerime bakacağım. Hangi görevlerim var? X'i. Kaç elmas var? 2. 5 maç kazan. 5 maç kazanalım arkadaşlar. Bu arada 5 maç kazanalım. Evet. Şöyle bir bakın. Bunu aldım. Kardeşim. Bunu da aldım. Reklam falan gibi olmasın diye şöyle yapacağım. Öldüm ya. Bu güzel oynuyor yani. Cidden güzel oynuyor. Bu birinci maç. Bu öyle ben daha fazla maç kazanamam. Bir saniye, bir saniye. Altın yağmur etkinliği var. Geçenlerde bak lazım olmuştu. Şimdi yoktu. Şimdi de var. Bana lazım olmuyor.
Çıkamadım. Bu sefer işte bu sefer Roblox gireceğim. Roblox. Bir box. Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Demeyin. Dur lan, çıkma videodan. Arkadaşlar Roblox'ta bana oyun önerebilirsiniz. Ben de onu oynarım. Ama şimdilik tabii ki de yapsam. Ne yapayım? Banka Tycoon. Yani Banka Tycoon yapıyorum ama ilk çıkana basacağım. İlk çıkana basacağım. Aa, en kötüsü çıktı. Aa, en kötüsü çıktı. Mal Tycoon. Banka Tycoon, Banka Tycoon. En iyisi şu. Ama onu mu şey yapsam, oynasam, bunu mu oynasam? Ben bunu oynayacağım. Bunu oynamak istiyorum. Bugün arkadaşlar ya veya bir bölüm sonra bu Banka Tycoon'u bitireceğiz. Hemen bitireceğim. Çok hızlı bir şekilde. Keşke Robux'um olsaydı. Para alırdım. Bilirsin. Ayşem. Oğlum Ayşem dedim de Ayşem gibi oldu. Mesela ben biri atıyorum bu oyuna girdim. 1 milyar para alacak. Kaç Robux? 1 milyar para. 875 Robux. Ben olsam almam.
Kardeşim verdiğiniz para kadar Robux alıyorsunuz. Boş yer yok mu? Şurayı ben alırım. Şurayı ben alacağım. Orayı birinin var mı? Dur orayı ben alayım. Adam nasıl yapmış ya? Burayı ben alacağım. Bence bura birinin var değil mi? Ne diyor ya? Aha benim oldu. Yaşasın. Yatatin, yatatin. Bir saniye bunlar ne? Yok kardeşim ben sen kırmızı para atmanı istiyorum belki de. Kırmızı para at sen. Yok atmıyor. 700. Duvar 700 mü? Duvar? Duvar 700 lira. Hemen şuradan bunu alayım. Ve şöyle arkadaşlar iki tane yaptık. 100 para olunca alacağım tabii ki de. Şöyle gerisini. 78, 81. Tamam yeterli. Bende de zaten 22 para var. 100'e bunu aldım. 250 sıradaki. Ya şu efekt çok güzel olmuş. 250. Hadi. Heh, 267 oldu ya. Alabildim mi? Lan nasıl alamadım? Beğendim ben ona. Evet bunu da aldık. 443 liramız var. Hemen bununla ben buraya dropper alacağım. 300 liraya yenisini istiyor. Ben de malım vereceğim. 500-570 lira. Hemen buradan bunu da alacağım. 25.000 mi? Bunu niye alayım ya? Ben deli miyim? 25.000. Bu ne? Bu da bunlarla alakalı bir şey. 2300 istiyor. 25.000, 2300. Onlar Robux'lu. Bu duvar değil değil mi? Sen şaka yapıyorsun. 700 liraya duvar aldım. 2300 lira yaptım da bari bir şey daha alayım.
Arkadaşlar ben bir para kasıp arkadaşlar onu para kasıp aldım. Bir de buraya aynısından yaptı. Buraya da şey koyacağız. Dropper koyacağız. 1950 lira istiyor. İlk önce şu parayla bir duvarlarımızı yapalım. Kimse gelip geçemesin. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Daha fazla böyle Tycoon istiyorsanız arkadaşlar, bunu böyle bitiremedim. Daha fazla Tycoon istiyorsanız arkadaşlar atarım tabii ki de videosunu. Bir kız yazamadım. Neyse. Siz biliyorsunuz zaten ben ne yazdım. Sıkıntı yok. Arkadaşlar hemen bir şey daha yapacağım. Bir sonraki geldiğimizde o da öyle olsun. O ilk oradaki dropper'ı alacağım. İlk dropper'ı. 1900. Hah tamam. Gideyim bunu ben bir alayım. İnşallah 50 liram daha vardır. 1950 vardır inşallah. Geri gitmeyeyim ben oraya. Lan 50 yok. 50 yok. 50 yok. 50 yok. 50 yok. Zıpla. 2400 lira. Hadi şimdi de 50 olmasın da göreyim ben seni. İşte bu. 2470 liraya bir sonrakini alacağız. Bu nasıl bir şey lan? Ne bırakıyorsun sen? Elmas mı bırakıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu da para bırakıyor. Arkadaşlar daha fazla istiyorsanız atarım. Görüşürüz. Bay bay. Oo, 1500 para oldu lan. Yuh.